Merhaba hanımefendi.
Hoş geldiniz. Ne isterdiniz?
Ay ben bir hamburger istiyorum. Bir de şu mantarlardan patates kızartması istiyorum. Bir de bir parça tavuk istiyorum.
Başka ne istiyorsunuz? Tatlı olarak.
Başka bir şey istemiyorum.
Tatlı olarak.
Tatlı olarak neleriniz var?
Donat. Şu kadar küçük donatlarımız var.
Donatlarınız var. Donat.
Çikolata.
Tamam, ben donat alayım bir tane.
Tamam.
Tamam, bekliyorum, siz hazırlayın.
Tamam.
Aa, Barbie'ler de buradaymış. Merhaba Barbie'ler. Ne yapıyorsunuz burada? İyi, sen ne yapıyorsun? Ay ben de yemek yemeye geldim. Ne yapayım Barbie'ler? Acıktı karnım. Yemek yiyeyim de ben de sizin masanıza oturabilir miyim? Ah tabii tatlım, oturabilirsin. Peki, size afiyet olsun. Siz de mi şey yiyorsunuz, hamburger falan yediniz? Evet canım, biz de hamburger yedik. Tamam, afiyet olsun. Yine gelirim ben masanıza. Tamam. Ay şöyle yapımına bakalım hamburgerimizin. Aa, double mı yapıyorsunuz siz hamburgeri?
Evet.
Aa, bayıldım. En sevdim. Ben bir daha buraya geleceğim.
Evet.
Ay ketçap düştü. Ay ben bir daha hep buraya geleceğim. Ya ben burayı çok beğendim. Ay hamburgeri yapan kız da hamburgerden güzel. Allah'ım tipe bak. Yiyeyim mi şu tipi? <laughs> Ay sadece et koydunuz, bir de peynir üstüne. Ben cheddar peyniri de isterim, ondan da isterim, evet.
Ben onu en son koyacağım.
En son mu koyacaksınız? Peki.
Marul.
Ay ben şu kızarmış mantardan da istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Patlıcan da isterim.
Tamam.
Ay ne kadar güzel görünüyor. Ay en sevdiğim ya. Ay burada. Aa, yere mi koydunuz bunları? Ne kadar sağlıksız. Aa, neyse olsun. Yıkanır. Yıkanınca bir şey olmaz.
Biz ikiyoruz biraz.
Yıkıyor musunuz? Aa, ay hamburgerin güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım. Barbie. Efendim tatlım, dur ben de geleyim yanına. Ay. Aa, bize niye böyle yapmadınız hanımefendi? Biz de böyle double hamburger yerdik.
Tamam, birazdan başka bir gün yaparım size de.
Tamam, ay benim de canım çekti şimdi, zaten kiloluyum, etliyim, butluyum. Aa, benim de canım çekiyor böyle, her gördüğümü yemek istiyorum.
Yalnız bu sizin değil.
Evet benim değil maalesef. Aa, ben de istiyorum ama bana da yap. Olur mu?
Tamam, yaparım birazdan. Aç gözlü gibisin.
Aa, terbiyesize bak, aç gözlü dedi bana. Neyse gideyim de birazdan geleyim. Ay. Ay Barbie'ler tutun şunu ya. Aa, tutun da acıktım diye mangalı yakacak. <laughs>
Sosisimiz var. Sosis ister misiniz?
İstemem sosis. Sosis sevmem ben.
Tamam.
Ben tavuk istiyorum bir parça.
Tamam.
Hamburger. Bir de mantar. Şu mantar. Ah elim yandı, mangala değdim. Aa elim yandı. Yara bandı var mı?
Üfleyeyim.
Yara bandı.
Üfleyeyim ben.
Üfle al. Ah, ama sizde şıp şıpınız nerede?
Çipsimiz.
Ah buradaymış. Eliyle yapıyor. Çok sağlıklı. <laughs>
Hamburgerinizi şuraya koyun, patates arkadan gelir.
Tamam, tepsiyle alayım ben isterseniz, olur mu?
Tamam. Allah. Düştü bir şey.
Düşsün, önemli değil. Aa, mantar ya, benim yiyeceğim mantar düştü.
Mantar düştü.
Şurada bir tane daha varmış, ben onu istiyorum.
Tamam.
Barbie'ler çok sağlıksız yapmıyor mu? Her şeyi eliyle yapıyor. Değil mi? Ay evet tatlım ya, her şeyi.
Siz ne dediniz?
Ay bir şey demedim, çok güzel yapıyor, çok lezzetli yapıyor dedim. Ya çok sağlıksız yapıyor. Her şeyi eliyle elliyor. Ondan sonra ne bileyim, parmaklarıyla tutuyor. Nasıl elleri de yanmıyor değil mi? Ay evet ya. Oo, biz de yedik onlardan. Ay midem bulandı şimdi. Kusacağım herhalde. Yok yok. Temiz birine benziyor. Ellerini yıkadığını gördüm. Bakın hamburgerim orada. Çok da güzel yaptı ama. Şöyle bakalım.
Siz.
Ay duymadınız değil mi dediklerimizi?
Duymadık, duymadık.
<laughs> Duymadım. Ay ben şu tavuktan da istiyorum.
Tamam.
Ay eliyle değil de bak, aa, duymuş bence dediklerimizi kızlar bunlar. Duymuş dediklerimizi.
Oh.
Ay yine eliyle de. <laughs>
Sosis düştü.
Ay sosis düştü. Bunu mangala mı koyayım yere? Ah koydum.
Yok yok, çöpe atayım.
Bence de çöpe atalım, mantıklı. Aferin, bu sefer tebrik ettim sizi. Ay. Ay deyin deyin, tamam ben sizden iğrenmiyorum, tiksinmiyorum, deyin siz. Ben yerim. Ah elinizin değdiği daha tatlı olur. Ah. Elinizde koy ama eliniz yanmıyor mu?
Yanmıyor.
Ay şurada bir yeşil elma varmış, ben şunu yiyeyim. Ay bu cadının elması mı? Ama kırmızı değil.
Yok.
Cadının elması olsaydı yerdim şimdi kıtır kıtır. Kıt, nom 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 nom. Ay çok tatlıymış. Barbie'ler siz de yer misiniz elma? Hayır biz yemeyiz. Tamam yemeyin. Çok tatlıymış. Ay tavuğun güzelliğine bakın. Nar gibi kızarmış. Ay çok acıktım. Ay ne olur çok acıktım. Nar gibi kızarmış tavuk mantar istiyorum. Of hamburgere bakın, menüme bakın arkadaşlar. Bayıldım. Nasıl güzel yapmış bu, nasıl güzel bir restoran. Mangalcı böyle, bayıldım.
Yanına sosis koyacağım ben.
Ben istemem sosis. Ben sosis sevmem. Sevmem.
Bunları biz kendimiz ellerimizle yapıyoruz.
Aa, öyle mi? Siz mi yaptınız kendiniz?
Evet. Özel sağlıklı.
Aa, sağlıklı. Ne kadar sağlıklı. Siz mi yaptınız? Ne koydunuz içine peki?
Evet. İçine peynir koydum, zeytin koydum, sucuk koydum,
Aa, peynir, zeytin de mi koyuluyormuş sosise?
kajun baharatı koydum, ketçap sıktım.
Ay tamam yiyeyim, tamam, siz yaptıysanız güzeldir eminim ki. Yiyeyim bir tane.
Tamam. Tabak o nereye koysam şunu yerine koyayım.
Ha, onun yanına koyun, yerim ben. Fark etmez. Barbie'ler duydunuz mu? Sosisi kendi yapmış. Ay evet tatlım, duydum. Çok lezzetli yapmış onu da.
İki tane paket, bir tane daha da paket koyayım mı?
Ay isterim tabii ki. Onu da mı siz yaptınız?
Evet, onu da biz yaptık. Bu paketleri de.
Ay kesinlikle isterim tabii ki de sen yaptıysan. Küçük cimcime her şeyi yerim ben. Ay çok acıktım. Biraz acele eder misiniz lütfen?
Tamam edeyim.
Heh, tamam. Oh, yaşasın. Midem bayram edecek. Kızlar siz bir şey içmiyor musunuz? Kuru kuru burada sohbet ediyorsunuz bir şeyler için. İstemez misiniz? Yok hayatım, biz yiyip içtik, teşekkür ederim. Biz sohbet ediyoruz. Tamamdır, edin. Bol sohbetler o zaman. Ben de yemeğimi yiyeyim şimdi.
İşte menünüz.
Ay inanmıyorum. Şöyle kaldırayım, alayım önüme. Hii, İnanmıyorum. Bu nasıl güzel bir menü böyle. Ay tavuklara dayanamayacağım. Dur yiyeyim şu tavuklardan. Nam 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 nam. Ay bunun tuzu yok. Tuz nerede?
Tuz şu.
Aa ne güzel. Hello Kitty'li tuzları varmış. Bayıldım. Şöyle biraz ekeyim. Hı. Hamburgeri hepsine. Ay tatlılara da ektim. Patatese de ekeyim. Ay şu ketçaptan bir sıkalım. Mesela pışık. Ay sıktım. Hii, İnanmıyorum. Yam yam yam. Siz de alır mısınız bir tane?
Yok yok.
Aa kendi yaptığını yemiyor. Acaba sağlıksız mı?
İyiyim. Bir tane.
Yedi. Ucundan ısırdı, yemiş gibi. Aa mantara bakın. Kızlar siz de yer misiniz mantar? Yer misin? Ben yerim canım. Ay nom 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 nom. Aa bu nasıl mantar? Neyle yaptı bu kız bu mantara, bayıldı.
Söylemem.
Sevgiyle mi yaptın? Söyle bakayım bana.
Söylemem.
Ay nom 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 nom. Bakayım bakayım, ben de tadına bakayım. Ay şuradan da sen ısır o zaman. Nom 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 nom. Hii, bu nasıl güzel bir mantar böyle. Bayıldım bayıldım. Ay ben de merak ettim ya, ama ısırılmamış olsun benimki. Dur şurada tepsinde bir tane daha vardı, vereyim. Nom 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 nom. Hii, aa gerçekten bir aroması var, bir sosu var. Çok lezzetli yapmış bu kız bunu. Pardon pardon.
Ne oldu?
Nasıl yaptınız siz bunu? Ne kadar?
Kendi toprağımda yetiştirdim bu.
Aa, organik olduğundan mı böyle lezzetli?
Evet.
Kendi toprağında yetiştirmiş. Duydun mu kızlar? Duydunuz mu kızlar? Aa, bir de ben yiyeyim. Nım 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 nım. Ay sosis. Allah'ım zehirlenmem inşallah, bu sosis içinde peynir zeytin varmış. Nım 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 nım. Aa, bunu beğenmedim. Ay, kendi yapmış ama beğenmedim. Şundan bir ısırayım. Allah'ım double hamburger. Aa, şu hamburgere bakın. Sadece et. Et doldurmuş. Nam. Ay çok lezzetli. Küçük hanım, siz bunları nasıl yaptınız böyle lezzetli?
Ne oldu?
Çok beğendim.
Tabii ki içine lezzetli un koydum.
Aa. Ay çok lezzetli olmuş. Ellerinize sağlık. Çok beğendim.
Afiyet olsun.
Ben buraya yine gelmek istiyorum.
Tamam.
Gelebilir miyim?
Gelebilirsiniz.
Tamam o zaman. Hadi hoşça kalın.
Buyurun. Bizim meyvelerimiz de var.
Meyveleriniz de mi var? Bakayım şuraya. Aa, meyveler de varmış. Bu ne? Galatasaraylı meyve mi?
Yo. Armut öyle olmuş.
<laughs> Ay bayıldım. Ben buraya yine geleceğim, tamam mı?
Tamam. Meyve tabağı hazırlayabiliriz.
Olur olur, meyve tabağı istiyorum.
Tamam.
Ay inanmıyorum, meyve tabağı yapmış. Allah'ım bu nasıl gözü bol bir yer böyle ya. Bayıldım. İçinde o bir de 3 tane muz. İnanmıyorum. Kızlar siz de yer misiniz? Yok bebeğimizi almayalım. Teşekkür ederim. Biz doya doya yedik tıka basa. Ay tamam ben yiyeyim o zaman. Ay mısır en sevdiğim. Nım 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 nım. Çok lezzetliymiş, mısıra da bayılırım. Ay ne kadar güzel meyve tabağı hazırlamışsınız böyle. Aa.
Teşekkür ederim.
Ya siz ne kadar gözü bol bir yersiniz böyle.
Evet.
Bayıldım, bayıldım. Hadi bana afiyet olsun o zaman.